Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde de sizinle programlama yapılarına bakacağız. Bu yapıyı ele alacağız. Şimdi programlama yapıları nedir? E, nelerdir? Bunlara başlayalım. Şimdi öncelikle doğrusal yapıdan bahsedeceğiz. Doğrusal yapı şudur. E, yazdığınız kodların yukarıdan aşağıya doğru sırayla çalışmasıdır. Yani siz otuz satır kod yazdınız. Doğrusal yapıda bir kod yazdınız. Doğrusal yapıda şöyle çalışır. Önce birinci satır çalışır. Ardından ikinci satır, üç, dört. Bu hiç sekmeden sırayla birden otuza kadar sırayla çalışır. Bütün satırlar ardı ardına çalışır. Örneğin şurada e, girilen iki puanın aritmetik ortalamasını hesaplayan bir algoritma var. Başla, başla yazmışlar. Notları oku, ortalama hesapla, ortalama yaz, bitir. Yani bu önce birinci adım, ikinci adım, üç, dört, beş şeklinde devam eder. Sözde koduna da bakalım. Başla, oku not bir, not iki, oku, ortalama hesapla, ekrana yaz ve bitir. Burada herhangi bir dallanma, budaklanma, şuraya git veya tekrarlama söz konusu değildir. Sadece yazdığınız kod yukarıdan aşağı doğru çalışır. Bunun adı doğrusal yapı. Şimdi bir de karar yapısı mevcut. Programlama yapılarında birincisi doğrusal yapıydı. Şu an ikincisi de karar yapısı. Karar yapısı da şöyle, size iki olasılık, iki seçenek sunuluyor. Bu iki seçenekten birini seçiyorsunuz. Ya bu yoldan gideceksin ya diğer yoldan. İki seçeneğiniz var. Bunlardan hangisini seçersen o yoldan devam ediyorsun. O şekilde düşünebilirsiniz. Bunu nasıl yapalım? Hemen örneği varmış zaten burada da çok güzel. Örneğin az önce yaptığımız e, uygulamada doğrusal yapıda şu şekildeydi. Sadece iki puan, iki sınav puanının aritmetik ortalamasını hesaplıyordu. Örneğin e, öğrenci elli ve altmış almış not sınavlardan. Ne yapar? E, yüz on bölü iki elli beş. Şöyle bir durum var. Bizim bu ortalama hesaplaması sadece yetmiyor. Peki biz şöyle bir şey isteseydik. E, bu ortalamanın değerine göre geçtiğini veya kaldığını kullanıcıya be, e, belirtmek isteseydik ne yapacaktık? Bunun için de bir sınama yapacaktık. Ortalama değeri şunun üzerinde, şuna eşit ve üzerindeyse şunu yazsın, değilse şunu yazsın. Bakın az önce söylemiştim karar yapısı. İki seçenekten biri. Biz de burada iki tane seçenek sunuyoruz zaten. Şunun ve şuna eşit ve üzerindeyse şunu yap, değilse şunu yap. Burada da bunu yaptık. Başladık, notları okuduk, ortalama hesapladık. Buraya kadar sıkıntı yok. Ama burada iş değişiyor. Eğer ortalama elliden büyük veya eşitse geçti yazsın, değilse kaldı yazsın. İşte burada yönlendirme var. Eğer varsa mutlaka bir yönlendirme vardır ve bitir. Şimdi hemen şuradan akış şemasından bunu daha net okuyabiliriz. Başladık.
Adım bir. Adım iki notları oku. Not bir, not iki okudu. Adım üç ortalama hesapla. Hesaplandı. Adım dört eğer ortalama. Hemen baklava diliminin içine bakalım. Buradaki baklava dilimin kendisi eğer demek. İçerisinde okuyalım. Eğer ortalama büyük veya eşit elli. Örneğin kullanıcı, e, öğrencinin e, puanlarının ortalaması elli beş çıktı. Bakalım ortalamanın içinde elli beş var. elli beş elliden büyük mü? Evet. O zaman şu evet yazan yere ilerler program. Geçti yazar ekrana ve bitirir. Diğer tarafa girilmedi. Çünkü elli beş elliden büyük bu tarafa. Şimdi farz edelim otuz olsun puanın ortalaması. Eğer ki otuz, şuraya geldi program, otuz elliden büyük mü diye sorar. Hayır. Eşit mi? Hayır. O zaman ne olur? Direkt şuradan hayır bölümünden program ekrana kaldı yazar ve bitir der çıkar. Bu şekilde karar yapısında iki olasılık var. Ya birini seçecek ya diğerini. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Doğrusal yapı, karar yapısı. Şimdi gelelim döngüsel yapıya. Döngüsel yapıda şöyle anlayabilirsiniz. Döngüsel yapıyı ne zaman kullanmak istediğinizi. Eğer ki e, tekrarlamalı işlemleriniz varsa, örneğin veri tabanından kayıt çekiyorsunuz. E, çektiğiniz kayıtlarla ilgili işlemler yapıyorsunuz. Örneğin ben e, bir kayıtla ilgili ne yapabilirim? Bunu ekrana yazdırabilirim. Ekrana yazdırırken de farz edelim ki beş tane işlem yapıyorum. Bunu da tüm kayıtlar için aynı aynı işlem bu. Her kayıt için bunu yapmam gerekiyor. E ben burada ne yaparım? Önce e, her biri için beş beş kez bunu yapmak yerine sonuçta bu tekrarlayan işlem sadece burada gelen kayıt değişiyor. Ama yapılan işlem aynı. Bunu ben ne yapabilirim? Bir e, döngü içerisine koyabilirim. E, işte buralarda döngüsel yapı kullanılabilir. Burada da yirmi öğrencilik bir sınıfın bir dersten aldığı iki not üzerine sınıf ortalamasını hesaplayan bir yapı. Bu çok güzel e, bu örnekte. Şimdi biz yirmi tane öğrenci var. Burada soruyu irdeleyelim önce. Bir dersten aldığı iki not üzerine sınıfın ortalamasını hesaplayan. Şimdi biz bunu şöyle yapsaydık biraz saçma olurdu. yirmi tane öğrenci olacak. Her birinin iki tane puanı olacak. E ne olacak o zaman? kırk tane değişken tanımlamak gerekir. Şimdi kırk tane değişken tanımla. Ondan sonra e, bu kırk tane değişkenin topla. Bunları böyle ortalama hesapla. Bu biraz e, yorucu ve zor olur. Gerek yok bu kadar şeye. Şurada algoritmasından da bakalım hemen. Başla ile başlar. Yine algoritmalar. Sınıf ortalaması en başta sıfır eşittir demiş. Çok güzel. Döngü i küçük ya da eşittir yirmi olana kadar dön.
İ büyüktür yirmi olunca yedinci adıma git. Bakacağız şimdi ne olduğuna. Daha sonra notları oku. Ortalama hesapla. Öğrenci ortalamasını toplama aktar. İ'yi bir arttır. Sınıf ortalaması hesapla. Bu örnekleri zaten yapacak olduğumuz için ayrıca şu an pek üzerine durmuyoruz. Sadece genel olarak mantığını anlatacağım. Öncelikle döngü için e, şu sim, şu e, şekil kullanılıyor. Altıgen. Buna dikkat edelim. Ba- bakalım ne yapmak istemiş burada. Başla ile başlamış. Ortalamayı sıfır eşitlemiş. Döngüdeki i. İ burada döngü değişkeni arkadaşlar. Döngünün her defasında e, değiştiğinde şu i değişir. İ birden başlamış. yirmiden küçük e, veya yirmi eşit olana kadar dönecek. Artacak veya azalacak bilmiyorum. Şuradan anlıyorum. İ artı artı. Her seferinde bir artacak. İ birden yirmiye kadar birer birer artacak. Bunu anladım. Benim için zaten soruda şunu söylemişti. yirmi öğrencilik bir sınıf. Demek ki ben buradan birden başlayıp yirmiye kadar gidersem yirmi tane işlem yapacağım. Yani yirmi tane öğrenci bilgisini alacağım. Not bir, not iki. Şimdi burada ne yapıyor? İ bir için birinci öğrenci için not bir ve not ikiyi alıyor. Örneğin kırk ve elli. Daha sonra birinci öğrencinin ortalamasını hesaplıyor. Ortalama değişkeninde kırk ile elli alsa ortalaması kırk beş yapar. Daha sonra toplam ortalama eşittir toplam ortalama artı ortalama. Şimdi burada bizden istediği soruda şuydu. Tüm sınıfın yirmi kişilik öğrenci e, grubunun, bu sınıfın aldığı iki not üzerine sınıf ortalamasını. Örneğin ben, benim ortalamam elli, arkadaşımınki altmış, diğerinin yetmiş. Hepimizin ortalamasını alıp toplayıp bunu yirmiye böldüğünde ne olacak? Genel sınıf ortalaması bulunur. Ben yirmiye bölmeden önce hepimizin bir ortalamasını toplayacağım. İşte burada onu yap, o yapılıyor. İ bir iken birinci öğrenci için ortalama hesaplanıyor ve toplama ekleniyor. İ şurada bittikten sonra i geliyor buraya iki oluyor. iki yirmiden küçük olduğu için yine döngüye girilir. Ee, döngüye girileceği için ikinci öğrenci için notları alır. Ortalama hesaplar. Yine bunda toplam ortalama, sınıfın toplam ortalama e, değerinin üzerine ekler. İ üç olur yirmiden küçük olduğu için yine puanları alır, toplar, aritmetik ortalamasını alır ve toplam ortalama ekler. yirmi olur. yirmiden yirmi de yapar. yirmi bir olunca buraya girmez artık. Şuradan sağdan ok ile gelir şuraya. Sınıf ortalaması eşittir toplam ortalama bölü yirmi. İşte burada tüm sınıfın toplam ortalamasını alıp yirmiye bölüyor ve ekrana yazıyor.
Bu da arkadaşlar döngüsel yapı. üç tane öğrenmiş olduk. Doğrusal yapı, karar yapısı ve döngüsel yapı. Son olarak da durumsal yapı. Şimdi burada da e, durumlara göre karar veriyorsunuz. Eğer şu durumsa şu, şunu yap. Eğer şu durumsa şunu yap. Değilse bunu yap. Şu durumsa şu olsun gibisinden belli bir duruma göre farklı işlemlerin yapılmasına olanak sağlar. İşte en çok kullanılan burada haftanın günleri, e, sonra ay isimleri, haftanın günleri, sonra ay isimleri. Bunlar e, örnek olarak verilebilir. Bakalım başla demiş. bir ile yedi arasında bir sayı gir. Kullanıcı örnek olarak bir sayı girsin. Eğer bir ise diyor girilen sayı pazartesi yaz. Sayı iki ise salı, üç ise çarşamba, dört, beş, yediye kadar devam ediyor. Daha sonra şunu kontrol ediyor. bir ile yedi arasında yani bunların ee, şöyle gelelim. Algoritmamızı biraz daha indirelim. Şimdi en başta bir ile başladı. Değil. iki ile başladı. Değilse üç, dört, beş, birden yediye kadar kontrol edip bunların hiçbiri değilse ekrana şunu yazıyor. bir ile yedi arasında değilse sayı, girdiğiniz sayı bir ile yedi arasında olmalıdır yazıyor ve bitiriyor. Akış diyagramına bakarsak şöyle başladık. Sayıyı istedik. Kullanıcıdan sayı değişkeni atadı. Bakıyor. Örneğin üç girdim. Sayı bire eşit mi? Hayır. Yanlış. Buraya geldim. Sayı iki eşit mi? Hayır. Yanlış. Buraya geldim. Sayı üç. Eşit mi üçe? Sayıda da üç vardı. Evet. O zaman ne olacak? Ekrana çarşamba yazacak. Break. Şimdi break demek arkadaşlar kır demek. Bırak. Orada program bitir demek. Daha sonra buradan gelir. Zaten şu akış diyagramında gördüğünüz gibi de bitire gelir ve program biter. Örneğin yedi girsin adam. Başladık. yedi girdi. Sayı değişkeni yedi atandı. bire eşit mi? Yanlış. ikiye eşit mi? Yanlış. üçe eşit mi? Yanlış. En son yediye eşit mi? Adam yedi girmiş. Evet. Ekrana pazar yazar çıkar. Peki eksi beş girsin. bir, iki, üç, dört, beş, yedi kontrol eder. Hiçbirine eşit olmaz. En son bir ile yedi arasında olmalıdır der, bitirir. Bu da bu kadar.